Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu hafta bu videomuzda sizlere Xiaomi'nin çoğu cihazında Mi hesabı nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Bunu göstermemin sebebi ise arkadaşlar telefoncular olsun, uzak bağlantıdan destek veren meslektaşlarımız olsun, gereksiz derecede pahalı bir şekilde fiyat alabiliyorlar arkadaşlar. Bir Mi hesabına ben 300 lira alanı gördüm ki eski sürümden yeni nesiller olursa servis üzerinden falan filan bir şekilde açtırıyorsunuz ama şimdi yeni sistemlerde pardon özür dilerim, eski sistemlerde böyle bir şey gerek yok. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmak için Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce yapan arkadaşlarımız oldu, yaptıran arkadaşlarımız oldu. Pişman değiller. Pişman da olmayacaklar. Herhangi bir pişmanlıkta ben arkalarında olurum. Herhangi bir telefon, pişmanlıktan kastım herhangi bir telefonda hata olur, bir şey olur. Onlardan kastım ben her türlü arkalarında dururum arkadaşlar. Cihazlarıyla bizzat özel olarak ilgilenirim. Şimdi saate gelecek olursak, örneğin yakın bir cihazdır. Çok da uzağa gitmeye gerek yok. Nedir arkadaşlar? Şuradan bakayım 2 dakika. Redmi Note 8. Bu yakın cihazlar, o kadar da uzağa gitmeye gerek yok. Şimdi geldik, Mi hesabını sıfırla dedik. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum ama şurada yazan şey EDL modu bekleniyor. EDL modu nedir arkadaşlar diye soracak olursanız, örneğin bu internetten çektiğim herhangi bir cihazın anakartı, test noktaları. Bu Redmi Note 7, bunun Redmi Note 8 olan şemalarını da bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz şu kırmızıya çizilen iki nokta, şunla şu, bunlara bataryayı çıkartıp cımbızı dokundurup bataryayı geri takacaksınız arkadaşlar. Batarya demişim, özür dilerim. Bataryayı çıkartacaksınız. Cımbızı bu iki noktaya dokunduracaksınız. Kabloyu bağlayacaksınız. Cihaz kapalı konumdayken zaten bataryası çıkmışsa cihaz kapalı konumdadır. 20-25 saniyede en fazla Mi hesabını kaldırır. Şimdi birkaç tane daha sizle beraber cihaz bakmak istiyorum. Örneğin Redmi Note 7.
Hala Redmi Note 7 kullanılan bir cihazdır sonuçta. Mi Account sıfırla. Gördüğünüz gibi bunda da var arkadaşlar. Mantık aynı şekilde. Bootloader kapalıysa eğer, bunu da söylemek zorundayım. Bootloader kapalıysa bu şekilde yapıyoruz. Bootloader açıksa siz bana bırakın arkadaşlar. Cihazı sökmenize bile gerek kalmayacak. Şimdi gelelim. Bu işlemi yaptık. Güzel. Mi hesabını kaldırdık. Siz de emin oldunuz. Gelelim asıl meseleye. Güncelleme gelecek mi? Gelirse yapalım mı? Arkadaşlar güncelleme gelir ama siz yapmayacaksınız. Güncellemeleri kapatın. Yaparsanız mi hesabınız geri gelir. Sıfırlama var mı yok mu? Bazı cihazlarda sıfırlarsan gitmez, bazılarında gider arkadaşlar. Cihazdan cihaza değişiyor. Ben giden de gördüm, gitmeyen de gördüm. Sizle beraber emin olmak için hesabı kaldırırız, cihazı beraber sıfırlarız. Giderse yeniden yaparız. Gitmezse de zaten gitmemiştir, kullanırsınız. Hayırlı olsun derim. Bana nasıl ulaşırsınız arkadaşlar? Telegram grubumuzdan. Telegram grubumuzda şu şekilde göstermek gerekirse arkadaşlar. Telegram grubumuzdan girip direkt bana özelden veyahut da oraya Berkay abi biz geldik, Berkay hocam biz geldik, yazılım tamir destek. Buradan da direkt girip bana ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunların hepsi sizin gibi videodan gelen arkadaşlarımız. Hepsine de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Çalışamadıklarımda, yardımcı olamadıklarımda hakkını helal etsinler arkadaşlar. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Telegram'dan dediğim gibi iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.